Ali seyyidina Muhammed biadedi zerratil kainat ve tesbihatiha ve mürekkebatiha. Bismillahirrahmanirrahim. yirmi dokuzuncu mektup Ramazan Risalesi yedinci nükte. Ramazan'ın siyamı dünyada ahiret için ziraat ve ticaret etmeye gelen nebi insanın kazancına baktığı cihetteki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, Ramazan-ı Şerif'te sevab-ı amal bire bindir. Kur'an-ı Hakim'in nassı hadis ile her bir harfinin on sevabı var. On hasene sayılır. On meyve-i cennet getirir. Ramazan-ı Şerif'te her bir harfin on değil bin ve Ayet-ül Kürsi gibi ayetlerin her bir harfi binler ve Ramazan-ı Şerif'in cumasında, cumalarında daha ziyadedir. Ve Leyla-i Kadir'de otuz bin hasene sayılır. Evet, her bir harfi otuz bin baki meyveler veren Kur'an-ı Hakim öyle nurani şecere-i tuba hükmüne geçiyor ki milyonlarla o baki meyveleri Ramazan-ı Şerif'te müminlere kazandırır. İşte gel bu kutsi, ebedi, karlı ticarete bak, seyret ve düşün ki bu hurufatın kıymetini takdir etmeyenler ne derece hadsiz bir hasarette olduğunu anla.
Başlamaz o yani.
Başlayalım.
Çünkü bu uzun gidiyor da ben demin programa baktım.
Evet.
Yarım saat diye zaman koymuşlar. Neyse bakalım duruma. Duruma göre. Evet.
Ramazan-ı siyamı
Şimdi bakın Ramazan siyam kelimesi geçti. Üstadımız bu Ramazan Risalesi Firis'te yetmişten fazla hikmeti var. yetmişten fazla. Ama burada yirmi dokuzuncu mektubun ikinci meselesinde dokuz tane nükte söyleyecek. dokuz nükte. Bizim okuyacağımız nükte kaçıncı?
yedinci.
Yedinci nükte okuyoruz. Bu bir. Ramazan oruç kelimesi birkaç yerde geçiyor nüktede. Sam kelimesi bir, iki, altı nüktede geçer. Siyam kelimesi ilk defa burada geçiyor. Siyam. Üçü aynı, aynı anlama gelir ama arada bir nüans, ince fark var. Oruç nefse bakar. Savm kalbe bakar. Siyam ruha bakar.
Yapma ya. İlk, ilk kez duyuyorum.
Ha.
<laughs> Maşallah.
Oruç nefse baktığı cihetiyle iftar ve imsak arasındadır.
Savm kalbe bakar. Demin kardeşimiz okudu. Birinci ünitede kemal rububiyet ve Rahman ve Rahmet'in gösterir. Yani bu savm tutan oruçlu kardeşlerimiz bunu gösterecek inşallah. Neyi? Kemal rububiyet şualar var mı orada? Bunu koy oraya istesem şualar. Kemal rububiyet Allah Rab, Rab terbiye sıfatını, mürebbi sıfatını bir de Rahman ve Rahimiyeti gösterir. Savm kelimesi. Şeyde İbn-i Şua'da yüz, yüz
Fettahiyet.
yok. Şey bir dakika ben şeyi Rahman yüz madem açtın bak ben açmışım zaten. Şurası bak. Mesela bu Rahman kelimesi. Bak Rahman şurada bir parça oku. Rahman ve Rahim. Rahman bütün kainatta Cenab-ı Hak tecelli etti. Rızk anlamında merhameti. Rahim de her bir fertte tecelli eden rahmettir. Bu birinci mana. Bazı tefsirler Rahman dünyaya bakar, Rahim ahirete bakar. Bazı tefsirlerde de Rahman'da irade, insan iradesi yok. Ama Rahim'de irade vardır. Ne demek? Patlıcan Rahman'dır. İnsan iradesi yok. İnsan yapamaz. Ama patlıcan kebabı Rahimettir. Bu da aklıma gelen şey. Şimdi bakın Rahman'ı okuyalım, kısa okuyalım. Şu an, yeni şu anda Rahman nedir? Bu niçin okuyoruz? O savmın bu bakan ciheti.
Evet, ikinci hakikat rahmaniyet hakikatıdır. Yani gözümüzle görüyoruz ki
Elhamdülillah.
birisi var ki bize zemin yüzünü rahmetin binlerle hediyeleriyle doldurmuş.
Amenna. Ama yani bak geniş rahmet hediyeleri.
Bir ziyafetgah yapmış.
Ziyafet. Öyle bir sofra sermiş ki.
Ve rahmaniyetin yüz binlerle ayrı ayrı lezzetli taamları içinde dizilmiş bir sofra etmiş.
Bak yine sofra. Hiç düşündünüz mü? Bak biz yemin yemeğe geldik. Biz geldik. Sonra sofralar serildi. Öyle değil mi yani? Ama sofranın içinde de misafirler oradan çıksa ne acayip şey değil mi? Bak dışarıdan gelmedi bu misafirler. Sofra içinden çıktı. Allah'ın böyle sofrası. Onu anlatabildim yani. Dikkat ediniz mi yani? Biz sofrada misafir nereden çıktı?
Nasıl? Ha?
E burada biz aydan gelmedik buraya. Geldik sofra.
Ha, misafirler de buradan, sofra da buradan.
Buradan.
Ha.
Yani sofra. Güneş bir sofra. Havalar bir sofra. Bütün öyle sofra. Üstadımız şeyde bu e, bir şu an sonda yedinci galiba kısımda diyor ki mesela bütün varlıklar bizim soframız. Basit bir örnek vereyim. Sen diken yiyebilir misin?
Yiyemezsin. Sen çöpü hazmedebilir misin? Edemezsin. Değil mi? Kumandanım sen kalkıp da tuzlu su içebilir misin? Beslenemezsin. Ama diken yiyemezsin ama dedi.
Balık şeyi
Dolaylı şekilde diken yiyen bütün şeyler, koyunlar, keçiler senin sofran mı?
süt yapar, et yapar.
Sofran aman yarabbi. Peki çöpü hazmedemezsin ama çöpü kim yer? Tavuklar, horozlar, kazlar vesaire. O halde bütün o hayvan cinsleri senin sofran mı? Bak yeryüzü. E peki tuzlu su hazmedemez ama ne dedin?
Balıklar. Balıklar.
E işte. Ya.
Hem de istediğin kadar tuzu kendin katıyorsun gene.
Allah Allah. Böyle bir sofra. O, o kısa parmak oku bir.
Bu şeyde abi insanın dilinde on yedi bin tane sensör varmış yani.
Ha.
Tad alıcı insan dilinde.
Yapma ya. Dilinde.
Ama diğer mesela kuzunun işte af buyur yani öküzün dilinde on altı on yedi tane yani otların işte o dikenlerin aromasını seçen ama insanda on yedi bin tane aroma, lezzet, tat.
Ha. Ya Allah Allah. Duymadım. Düşün. Şu rahmeti görüyorsun.
Yani onlar işte o birkaç otların, onlardaki o samanın şeyini arıyor yani.
on yedi bin.
Onun tadını.
Buna ne lazım? Şükür. Elhamdülillah. Bir de rahimete bak.
Rahimiyet hemen hemen.
Bir de, bir de rahimete bak. Müdebbiyet. Döndür. Bir daha döndür. Ha. Bu müdebbiyet. Bu ne?
Rahimiyet işte.
Ha, rahmet bakalım.
Dördüncü hakikat otuz üçüncü mertebede rahimiyet ve rezzakiyet hakikatıdır. Yani umum zemin yüzünde ve içinde ve havasında ve denizinde bütün zihayatın ve bilhassa ziruhun ve bilhassa aciz ve zayıflerin ve bilhassa yavruların hem maddi hem midevi hem manevi bütün rızıklarını şefkatkârane kuru ve basit bir topraktan ve camit ve kurumuş kemik gibi kuru odun parçalarından yapılan ve bilhassa en latifi kan ve fışkı ortasından gelen ve bir dirhem kemik gibi bir tek çekirdekten yapılan binlerle okka taamların vakti vaktine mukannen bir surette hiçbirini unutmayarak, şaşırmayarak gözümüz önünde bir desti gaybi tarafından verilmesi hakikatıdır.
Aynen. Ama ya görüyorsun. Sen söyle bana. Buna sen söyle.
Biz şimdi müstevi makamındayız.
Ya, yani, yani hakikaten bütün, bütün yeryüzündeki bütün mahluklar sana şefkatli gidiyor.
Allah Allah.
Böyle gidiyor. Yani bu okuduğumuz, çünkü zaman kısa ya, okuduğumuz yedinci şuada Rahman hakikati, Rahimiyet hakikati tekrar ediyoruz.
Rahimiyet.
Rahman bütün genel olarak kağıda tecelli ediyor. Rahim de her varlıkta ayrı ayrı tecelli ediyor.
Evet. Şimdi ne dedi ki? Ramazan'ın siyamı, orucu biliyorsunuz.
Evet.
Bir de orucun şu var değerli kardeşimiz. dokuzuncu nüktede diyor ki Ramazan nefsin Firavunluk cephesine darbe vuruyor.
Terbiye.
dokuzuncu nükte. Namaz nefsin Nemrutluk cihetine darbe vuruyor. Zekat orucun Karunluk cihetine darbe vurur. Karun. Hac da nefsin şeddatlık cihetine darbe vurur.
Allah Allah.
Şeddat var ya zenginler. Yani.
Subhanallah.
Onun için hakkında Allah biliyorsunuz çok duymuşsunuzdur. Evvela rahmet, ortası vardı, sonu ya yani Ramazan'ı
Ortası mağfiret.